Yeni bölümde gerilim ilk sahneden itibaren tırmanırken, Sıla'nın kurduğu yalan düzeni çatırdamaya başlayacak ve Engin'in Sefer'den öğrendikleriyle birlikte Sıla Metin ortaklığının üzerindeki sis hızla dağılacaktır. Engin, Sıla'yı köşeye sıkıştırdığında Sıla panikle savunmaya geçecek, Sefer'i yalancılıkla suçlayarak kendini kurtarmaya çalışacak ama hastane meselesindeki çelişkiler Cihan ve Hançer'in şüphelerini keskinleştirecek, Sıla'nın Hançer'in annesinin hastalığını Engin'den öğrendiğini söylemesiyle başlayan yalan zinciri beklenmedik bir tanıkla paramparça olacak ve Sıla'nın hastaneye geliş sebebinin tesadüf olmadığı ortaya çıkacaktır. Bu sırada Metin'in eline geçen Gülsüm'ün notu, olayların seyrini geri dönülmez biçimde değiştirecek. Gülsüm'ün Sinem'i işaret eden sözleri, Metin'i önce inkara, ardından öfkeye sürükleyecek. Metin Gülsüm'ü tehdit ederken Sinem'i korumaya çalışsa da Gülsüm'ün anlattıkları, tadı beğenilmeyen kahve, Derya'yla birlikte içilen ve onları hasta eden ilaçlar, bu ilaçların Sinem'in elinden çıkması, Metin'in zihninde parçaları birleştirmesine neden olacak ve son zamanlarda yaşadığı titreme, bitkinlik ve uyku halinin sebebini anladığı anda Metin'in kontrolünü kaybetme ihtimali herkesi korkutacaktır. Sinem, masumiyetini kanıtlamaya çalışırken iki ateş arasında kalacak. Bir yanda Metin'in giderek sertleşen sorguları, diğer yanda Sıla'nın sinsice ördüğü planlar, Sinem'i büyük bir tehlikenin ortasına itecektir. Öte yandan Hançer'in Esma'nın gerçek annesi olduğunu öğrenmesiyle evdeki tüm dengeler altüst olacak. Esma'nın hayata tutunma mücadelesi Hançer ve Cemil'i çaresizliğe sürüklerken, anne kız arasındaki bu duygusal yakınlık, Sıla'nın içinde yıllardır biriken kıskançlığı patlama noktasına getirecek. Acıyı paylaşmak yerine kenardan izleyen Sıla'nın öfkesi artık kontrol edilemez bir hal alacak ve Hançer'in mutluluğunu yok etmek için telafisi olmayan adımlar atmaya karar verecektir. Cihan, hem Hançer'i hem Sinem'i korumaya çalışırken iki cephede birden savaşmak zorunda kalacak. Engin'in baskısı ve Sefer'in uyarılarıyla Sıla'nın gerçek yüzü biraz daha görünür hale gelirken, Sıla köşeye sıkıştıkça daha karanlık bir yola sapacak ve Metin'in kırılgan ruh halini kendi lehine kullanmak için son bir hamle yapacaktır. Bölümün ilerleyen dakikalarında ilaç gerçeğinin açığa çıkmasıyla Metin'in kime inanacağı belirleyici olacak, yanlış bir adım Sinem'i geri dönüşü olmayan bir felaketin eşiğine sürükleyebilecekken, Hançer'in annesine kavuşmanın sevincini yaşayamadan yeni bir tehditle yüzleşmesi kaçınılmaz olacaktır. Finalde ise Sıla'nın kıskançlık ve kinle attığı adımın yankıları herkesin hayatını sarsacak, büyük yüzleşmenin kapısı aralanacak ve bir sır daha açığa çıkmak üzereyken tehlike bu kez çok daha yakından canları çalmaya başlayacaktır. Büyük yüzleşmenin kapısı aralanmışken olaylar kontrol edilemez bir hızla ilerleyecek. Sıla'nın attığı adımın yankıları yalnızca Hançer'i değil, konaktaki herkesi derinden sarsacak. Sıla, Esma'nın hastane odasına giden yolu kesiştiren bir anda Hançer'le yüz yüze geldiğinde masum bir teselli gibi başlayan sözleri kısa sürede zehirli bir hesaplaşmaya dönüşecek. Hançer, annesine kavuşmanın verdiği duygusal yoğunlukla Sıla'daki karanlığı ilk kez bu kadar net fark edecek ama artık çok geç olacaktır. Çünkü Sıla'nın asıl hedefi Hançer'in canını yakmaktan çok, onun hayata tutunduğu son dalı kırmak olacaktır. Aynı dakikalarda Metin, Gülsüm'ün anlattıklarının peşine düşerek ilaçların kaynağını araştırmaya başlayacak. Sinem köşeye sıkıştığını hissederken, geçmişte yaptığı masum bir hatanın nasıl bilinçli bir kötülüğe dönüştürüldüğünü fark edecek ve Metin'e gerçeği anlatmak için son bir şans isteyecektir. Ancak Sıla'nın araya girerek Metin'i kışkırtmasıyla birlikte Metin'in zihnindeki öfke ve şüphe tamamen Sinem'e yönlenecek. Cihan durumu fark edip müdahale etmeye çalışsa da Metin'in kontrolsüz hali herkesi korkutacak ve bir anlık patlama telafisi olmayan sonuçlara yol açma tehlikesi yaratacaktır. Engin, Sefer'den gelen yeni bir bilgiyle Sıla'nın planının sandıklarından çok daha kapsamlı olduğunu anlayacak. Bu planın yalnızca intikam değil, aynı zamanda bir yok ediş olduğunu fark ettiğinde Cihan'ı uyarmak için harekete geçecek ama zamanla yarışmak zorunda kalacaktır. Esma'nın sağlık durumu kritik bir eşiğe gelirken, doktorların verdiği belirsiz haber Hançer'i yıkacak. Hançer annesini kaybetme korkusuyla dua ederken Sıla'nın soğukkanlı bakışları izleyicinin içini ürpertecek. Çünkü Sıla bu acıyı izlemekten rahatsız olmak yerine güç aldığını gizlemeyecektir. Bölüm ilerledikçe Sinem'in masumiyetini kanıtlayacak küçük ama hayati bir detay ortaya çıkacak. Derya'nın ağzından kaçırdığı bir cümle, Metin'in zihninde yeni bir şüphe tohumu ekecek ve Metin ilk kez Sıla'nın kendisini nasıl yönlendirdiğini sorgulamaya başlayacaktır. Bu sorgulama Sıla için en büyük tehdit haline gelirken, Sıla panikle daha sert ve daha tehlikeli bir hamle yapacaktır.
Final anlarına doğru Cihan, Hançer'i korumak için Sıla'nın karşısına dikilecek. Yıllardır saklanan nefretin ve kıskançlığın açıkça dile geldiği bu yüzleşmede Sıla'nın gerçek niyeti açığa çıkacak, ancak tam her şey ortaya çıkmak üzereyken yaşanacak beklenmedik bir olay dengeleri yeniden altüst edecek. Bir hayat pamuk ipliğine bağlıyken bir sır daha karanlıkta kalacak ve izleyici bir sonraki bölümde artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını hissederek ekrana kilitlenecektir. Beklenmedik olayın ardından herkesin nefesi tutulurken gerilim bu kez daha derin ve daha kişisel bir boyuta taşınacak. Cihan'ın Sıla'nın karşısına dikildiği o anda yaşanan sarsıcı gelişme, konaktaki tüm dengeleri altüst edecek ve Sıla'nın bugüne kadar ustalıkla sakladığı yüzü ilk kez bu kadar açık biçimde ortaya çıkacaktır. Sıla, köşeye sıkıştığını anladığında geri adım atmak yerine saldırmayı seçecek, Hançer'in annesiyle kurduğu bağın kendisinden çalınmış bir hayat olduğunu haykırarak yıllardır içinde biriktirdiği öfkeyi kusacak. Bu itiraflar Cihan'ı derinden sarsarken Hançer için yıkıcı bir gerçekle yüzleşmenin başlangıcı olacaktır. Tam bu sırada Metin'in zihnindeki sis biraz daha dağılacak. Derya'nın ağzından kaçan detaylarla birlikte ilaç meselesinin Sinem'in kontrolü dışında geliştiğini fark eden Metin, geçmişte yaşananları hatırlamaya başladıkça Sıla'nın yönlendirmelerini tek tek sorgulayacak. Titreyen elleri ve bastıramadığı pişmanlığıyla Sinem'in karşısına çıktığında bu kez öfke değil, çaresizlik hakim olacaktır. Ancak Sıla'nın son anda devreye girip Metin'i yeniden manipüle etmesiyle bu yüzleşme yarım kalacak ve Sinem bir kez daha büyük bir tehlikenin içine itilecektir. Hastaneden gelen acil bir haber, Hançer'i ve Cemil'i yıkarken Esma'nın durumu kritik bir eşiğe gelecek, doktorların verdiği karar dakikalarla yarışıldığını gösterirken, Hançer annesinin başucunda verdiği sözlerle izleyicinin yüreğini dağlayacak. Bu sahnede Sıla'nın soğuk ve mesafeli duruşu ise yaklaşan fırtınanın habercisi olacaktır. Engin, Sefer'in getirdiği yeni kanıtlarla Sıla'nın yalnız hareket etmediğini, geçmişte yapılan bazı karanlık işlerin izlerinin bugüne uzandığını anlayacak. Bu bilgiyi Cihan'a ulaştırmak için harekete geçtiğinde artık herkesin zamanla yarıştığı bir noktaya gelindiği netleşecektir. Bölüm ilerledikçe Hançer, Sıla'nın sözleri ve davranışları arasındaki çelişkileri birleştirerek annesinin hastalığıyla ilgili saklanan başka gerçekler olabileceğini sezecek, bu şüphe onu hiç beklemediği bir yere sürükleyecek. Ve Hançer, gerçeğe bir adım daha yaklaşırken kendisini büyük bir tuzağın içinde bulacaktır.
Final dakikalarına doğru Metin'in hafızasında aniden beliren bir görüntü, geçmişte yaşanan karanlık bir gecenin kapısını aralayacak. Bu görüntü Sıla'nın bugünkü davranışlarının tesadüf olmadığını kanıtlarken Metin'in vereceği karar herkesin kaderini etkileyecektir. Cihan gerçeğin eşiğine gelmişken Sıla'nın yaptığı son hamle tüm planları altüst edecek. Bir hayatla ilgili verilen ani karar herkesi şoke edecek ve ekran başındaki izleyici artık sırların saklanamayacağını, hesaplaşmanın kaçınılmaz olduğunu ve bir sonraki bölümde yüzleşmenin çok daha ağır bedellerle yaşanacağını hissederek hikayenin en karanlık virajına girildiğine tanıklık edecektir. Hikaye en karanlık virajına girmişken gerilim artık geri dönülmez bir noktaya ulaşacak. Sıla'nın yaptığı son hamlenin ardından konakta taş üstünde taş kalmayacak ve herkesin sakladığı korkular bir bir ortaya dökülecektir. Cihan, Sıla'nın planlarının yalnızca kıskançlık ya da intikamla sınırlı olmadığını, geçmişten bugüne uzanan hesaplaşmalarla örülü olduğunu fark ettiğinde, Hançer'i korumak için radikal bir karar almak zorunda kalacak. Bu karar Hançer ile Cihan arasındaki ilişkiyi ya güçlendirecek ya da telafisi olmayan bir kırılmaya sürükleyecektir. Hançer, annesinin yaşam mücadelesiyle boğuşurken, aynı anda Sıla'nın gölgesini üzerinde hissetmeye devam edecek. Esma'nın durumu bir an iyiye gider gibi olurken, ardından gelen beklenmedik komplikasyon herkesin umutlarını yerle bir edecek, bu belirsizlik Sıla'nın karanlık planları için uygun bir zemin yaratacaktır. Metin, zihninde canlanan o geçmiş görüntünün etkisinden çıkamazken artık inkar edemediği bir gerçekle yüzleşecektir. O geceye dair hatırladıkları Sıla'nın bugüne kadar söylediği her şeyi sorgulamasına neden olacak. Sinem'e yaptığı haksızlıklar Metin'in vicdanında derin bir yara açarken, bu pişmanlık onu ya gerçeği itiraf etmeye ya da daha büyük bir hataya sürükleyecektir. Sinem, her şeye rağmen ayakta kalmaya çalışırken, Metin'in bakışlarındaki değişimi fark edecek. Bu değişim Sinem için bir umut ışığı gibi görünse de, Sıla'nın sinsice attığı adımlar bu umudu boğmaya çalışacaktır. Engin ve Sefer, Sıla'nın geçmişte karıştığı olaylara dair yeni bir bağlantıyı ortaya çıkardıklarında, bu bilginin herkesi sarsacak bir zincirleme etki yaratacağını anlayacak, ancak gerçeği açıklamak için doğru anı beklemek zorunda kalacaklardır.
Bölüm ilerledikçe Hançer, annesinin başucunda verdiği sözleri tutmak için kendi korkularıyla yüzleşecek, Sıla'ya karşı ilk kez geri adım atmadan duracak ve bu duruş Sıla'nın planlarını hızlandırmasına neden olacaktır. Final anlarına yaklaşılırken Metin'in vereceği kritik karar her şeyi değiştirecek. Ya Sinem'in masumiyetini ortaya çıkaracak ya da Sıla'nın oyununa bir kez daha alet olmasına yol açacaktır. Tam bu sırada hastaneden gelen acil bir çağrı tüm karakterleri aynı noktada buluşturacak. Esma'nın kaderiyle ilgili verilecek karar herkesi nefessiz bırakacak ve Sıla'nın gözlerindeki karanlık parıltı izleyiciye şunu hissettirecektir. Artık bu hikayede hiçbir sır sonsuza kadar saklı kalamayacak ama ortaya çıkan gerçeklerin bedeli herkes için çok ağır olacaktır. Hastaneden gelen o acil çağrının ardından herkes aynı koridorda buluştuğunda zaman adeta donacak, Esma'nın yaşamıyla ilgili verilecek karar saniyelere sıkışırken Hançer'in çaresizliği ve Cihan'ın öfkesi aynı anda patlayacak, doktorların yüzündeki ciddiyet umutla korku arasındaki ince çizgiyi daha da görünür kılacak. Hançer annesinin elini bırakmamak için direnirken, Sıla'nın soğukkanlılığı artık saklanamayacak kadar belirginleşecek. Bu tavır Cihan'ın dikkatinden kaçmayacak ve Cihan ilk kez Sıla'ya açık açık meydan okuyarak onu herkesin önünde sorgulayacaktır. Sıla ise gözünü kırpmadan geçmişte yaşadığı yalnızlığı, dışlanmışlığını ve Hançer'e karşı biriktirdiği kini dile getirerek kendini haklı çıkarmaya çalışacak. Bu sözler Hançer'i derinden yaralarken Sıla'nın aslında ne kadar ileri gidebileceğini de gözler önüne serecektir. Aynı dakikalarda Metin, hafızasında netleşen o karanlık geceye dair parçaları bir araya getirmeye başlayacak, hatırladıkları Sıla'nın bugüne kadar anlattığı hikayelerle çeliştikçe Metin'in içindeki şüphe kesinliğe dönüşecek, Sinem'e yaptığı haksızlıkların ağırlığıyla yüzleşen Metin, ilk kez Sıla'nın karşısında durmayı düşünecek ama bu cesaret Sıla'nın beklenmedik bir hamlesiyle sınanacaktır. Sıla, Metin'in kendisinden uzaklaştığını hissettiği anda geçmişte sakladığı bir sırrı koz olarak kullanacak ve Metin'i yeniden kontrol altına almaya çalışacaktır. Bu hamle Metin'i içinden çıkılmaz bir ikileme sürüklerken, Sinem bir kez daha hedef